bin dokuz yüz doksan sekiz yılından itibaren Kayseri Organize Sanayi Bölgesi'nde çelik kapı üretimi yapan EFOR Çelik Kapı, sektöründe öncü ve lider bir firmadır. EFOR Çelik Kapı, otuz idari, yüz yetmiş üretim olmak üzere toplam iki yüz kişilik konusunda uzman ve tecrübeli kadrosuyla kapı sektörünün güçlü kuruluşlarındandır. Toplam yirmi bin metrekare kapalı alan üzerine kurmuş olduğu modern entegre tesislerinde üretim yapmaktadır. Kendi bünyesinde kurmuş olduğu Ar-Ge bölümünde kalite standartlarını yükseltmek için sürekli çalışan ve inovasyona önem veren EFOR Çelik Kapı, üretiminde kullandığı otomatik roll form hattı ve paketleme makinalarını kendisi üretmektedir. Kurulduğu günden bu yana kaliteyi ilke edinen ve tüketicinin ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik hamleler yapan EFOR, her daim yaptığı yeniliklerle sektöre çığır açan öncü bir kuruluş olmuştur.
EFOR Çelik Kapı, uluslararası standartlara uygun C E, T S E ve I S O belgelerine sahip olup aynı kalitede üretim yapmaktadır. Lüks ve modern tarz çelik kapı üretiminin yanı sıra yangına dayanıklı, tamamı uluslararası sertifikalara sahip kapılar üretip müşterilerinin ihtiyaçlarını karşılamaktadır. EFOR Çelik Kapı, yapmış olduğu yıkama hattı robotuyla nanoteknoloji ürünlerini kullanarak hem insan sağlığını düşünüp hem de ürünlerin ömrünü uzatan bir sistem kurmuş ve bu özelliğiyle de rakiplerinin bir adım önüne geçmiştir. EFOR Çelik Kapı, günde iki yüz adet kapı üretim kapasitesine sahip modern tesisinde üretim faaliyetlerine devam etmektedir. EFOR Çelik Kapı, tüketicisine daha iyi hizmet vermek amacıyla yurt içi ve yurt dışında geniş bayi ağı kurarak tüketicisine birinci elden ulaşmaktadır. Başta Avrupa ve Afrika ülkeleri olmak üzere Orta Doğu, Balkanlar ve dünyanın birçok ülkesine ihracat yaparak Türkiye ekonomisine katkıda bulunmanın haklı gururunu yaşamaktadır.
Müşterilerine zengin renk ve model seçenekleri sunan EFOR Çelik Kapı, kendisini sürekli geliştirerek daha iyisini yapmak için profesyonel kadrosuyla yenilikleri takip ederek çalışmalarını aralıksız sürdürmektedir.